Karabük Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi açılış töreni etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Karabük'ün benim hayatımda özel bir yeri var. 1984 yılında Çiçeği burnunda bir hekim olarak mecburi hizmet yapmaya Karabük'e geldim. Bir nolu sağlık ocağında, o zaman sağlık ocakları vardı, daha aile hekimliği kurulmamıştı. Bir nolu sağlık ocağında hükümet tabibi olarak 2 yıl çalıştım. Hep güzel hatıralarım var bu güzel kentten. O zaman ilçeydi, daha sonra şehir oldu, il oldu Karabük. Hep güzel hatıralarım var. Üniversitemiz gerçekten 45 bin civarında öğrencisiyle hiç de öyle mütevazi olmayan bir sayı bu değerli milletvekilim. Çok ciddi bir sayıyla hizmet veriyor. Başarılarını görmek bir eski akademisyen olarak benim için de gurur verici. Tabii ki bu başarıda yöneticilerin, rektörlüğün, diğer yöneticilerin rolü var ama neticede muvaffakiyet büyük ölçüde öğretim üyelerinin, çalışan arkadaşlarımızındır. Onun için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bu merkez Fizyoterapi Uygulama Araştırma Merkezi bir taraftan elbette araştırmalar yapacak ama öte yandan da Karabük halkına rehabilitasyon hizmetlerini ve fizik tedavi hizmetlerini verme açısından da yeni bir hem bakış açısı hem yeni bir imkan sunmuş olacak. Hayırlı bir hizmet. Teşekkür ediyorum değerli rektörüm, bu hizmeti Karabük'e, Karabük'ümüze kazandırdığınız için.
Bugün burada Karabük Üniversitesi'nin yeni bir uygulama ve araştırma merkezini daha açıyoruz. Son dönemde Karabük Üniversitesi Türkiye'de müthiş ilerlemelere imza attı. Özellikle 190 devlet üniversitesinin olduğu ülkemizde Karabük Üniversitesi 2024-25 yıllarında URAP'ta 6 basamak birden atlayarak 54. sıraya geldi. Bu Karabük Üniversitesi'nin bu büyük başarısı biz Karabüklerin göğsünü kabartıyor. Ben burada bütün akademisyenlere, üniversite yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Ayrıca Karabük Üniversitesi bugün Türkiye'deki bütün üniversitelere öncülük yapan çalışmalar yapmaya başladı. Fatih Rektörüm geldikten sonra baktığımızda son dönemde Karabük Üniversitesi yaptığı çalışmalarla Türkiye'deki üniversitelere, bildiğimiz büyük üniversitelere bile öncülük yapan yeni bir vizyon ortaya koydu.
Önemli olan cüsseniz değildir. Önemli olan vizyonunuzdur. Önemli olan bakış açınızdır. Ve üniversitelerin temel görevi de aslında araştırma yapmaktır. Bugün Sağlık Bilimleri Meslek Yüksekokulumuz içinde böyle bir merkezin açılması, burada sağlıkla ilgili araştırmaların bir uygulama ve sağlık merkezine dönüştürülmesi de ayrıca büyük başarıdır. Ben Karabük Üniversitesi ile gurur duyuyorum. Karabük sizlerle gurur duyuyor. Çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Karabük Üniversitesi olarak kuruluşumuzdan bugüne sürekli bir gelişim içerisindeyiz. Üniversitemizin sağlık alanında gelişmesi konusunda yapmış olduğumuz çalışmalar bir yeni ürünle daha kendini göstermektedir. Bugün açılışını yapacağımız fizyoterapi merkezimizle hem Karabük'te sağlık alanında ihtiyaç duyulan önemli bir konuya el atmış, cevap vermiş ve bu ihtiyacı karşılamış olacağız. İnşallah bu merkezimizin açılmasıyla birlikte günümüzde önemi ve değeri son derece artan fizik tedavi ihtiyaçlarını karşılayacak önemli bir merkez oluşturmuş bulunuyoruz. Üniversitemizin böyle bir merkeze sahip olması Karabük için son derece kıymetli ve önemli bir değerdir.
Türkiye yüzyılında sağlık alanındaki yenilikçi ve öncü adımlarımıza bir yenisini daha eklemenin gururunu yaşıyoruz. Bu merkez sadece eğitim ve araştırma alanında değil, aynı zamanda toplum sağlığına yönelik hizmetlerde de önemli bir rol oynayacaktır. Merkezimiz lisans ve lisansüstü öğrencilerimizin ders içi uygulamalarını gerçekleştirebileceği, teorik bilgilerini pratikle pekiştirebileceği bir alan olacaktır. Ayrıca TÜBİTAK projeleri ve diğer uluslararası projelerle bilimsel araştırmalara katkıda bulunacak ve bu projelerde işbirliği yaparak ulusal ve uluslararası düzeyde adından söz ettirecektir. Koruyucu sağlık hizmetleri kapsamında hasta bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyetleri yürüterek toplum sağlığını geliştirmede öncelikli hedeflerimiz arasındadır.
Şifaya vesile olsun.